Bugün Çeçen ve İnguş halkının 23 Şubat 1944 tarihinde Stalin tarafından sürgün edildiği, vatanlarında tek bir insan kalmamacasına toptan Sibirya ve Kazakistan steplerine sürgün edildiği günün 80. Yıl dönümü için toplandık. Soykırım ve sürgün olgusu biz Kafkasya halklarının geniş zamanlara yayılmış ortak bir acısıdır. 21 Mayıs 1864 senesinde Çerkezler çoğunlukla olmak üzere yaklaşık sayıları milyona bulan bir nüfusla Ruslar tarafından Osmanlı'ya sürgün edilmişlerdi. 1943 senesinde Karaçay Malkarlar, 1944 senesinde Çeçen ve İnguşlar tekrar sürgüne uğradılar.
Acılar, inanılmaz büyük acılar yaşanmışlar. Onlardan en acı olan Haybah köyünde yaşlılar, çocuklar, yani nakledemeyecek birileri bir araya toplayarak hayvan ahırda topladılar, diri diri yaktılar. İşte sürgün 23 gün sürmüş. Bizde %65 bir halkın yok olmuş bir trajedik bir günüdür.
Anadolu coğrafyası 1800'lü yıllardan beri Kafkasya'dan göç alıyor. Bugün Türkiye'de milyonlarca Kafkasyalı yaşıyor. Bunların küçük bir kısmı 1. ve 2. Çeçen-Rus Savaşı'ndan sonra güvenlik nedeniyle Türkiye'ye gelen muhacirlerden oluşuyor. Uzun süredir bu topraklarda yaşıyor olmasına rağmen bu küçük Çeçen grubunun Türkiye'deki hukuki statü sorunu çözülmüş değil.
Kafkasyalılar Türkiye'de çok uzun süredir kalan bir muhacir grubu ve aslında kökleri bir 20 sene öncesinden başlamıyor. 19. yüzyıldan bu yana Türkiye'ye Kafkasya'dan bir göç hakim ve aslında Türkiye'de milyonlarca hemşerisi olan bir milletten bahsediyoruz bu anlamda. Bu hemşerilerinin tamamı 1950'lere kadar devam eden göçlerde Türk vatandaşı olmuşlar. Devlet tarafından en sıkı ulus devletçilik yapıldığı zamanlarda bile istisnai olarak Türk vatandaşı yapılmışlar ve bu insanların birçoğu ya da çocukları da Türkiye'ye çok büyük katma değerler sağlamışlar.
Kafkasyalılarla Osmanlı coğrafyası, bugün devamı olan Türkiye coğrafyası sürekli tarihi kader bağları, kardeşlik bağları çok sıkı olan halklar. Ancak özellikle son dönemlerde yaşadığımız bu Kafkasyalı sığınmacıların Türkiye'de yaşadığı hukuki problemler maalesef hepimizin canını çok sıktı, bizleri çok üzdü.
Son senelerde özellikle genel bir yabancılara karşı ikamette kısıtlama hareketi başladıktan sonra sıkıntı yaşamayan bir şekilde burada çok uzun süredir kalan insanlar da benzer sıkıntılar yaşamaya başladılar.
Kaçak durumuna düşüyorlar ve ülkeden çıkma ihtimalleri de olmadığı için menşe ülkeye gidemiyorlar. Türkiye'ye çıkarsak geri girebilir miyiz korkuları var. Bu şekilde yaşamaya mahkum kalıyorlar ve geri gönderme merkezlerine alınıyorlar. Geri gönderme merkezine alınmamak için birçoğu evlerinden çıkmadıkları bir hayat sürüyorlar. Dolayısıyla bizim en büyük beklentimiz bu küçük grubun, zaten nüfus olarak da çok küçük bir grup, Türkiye'de bir şekilde artık vatandaş olmaları. Çünkü vatandaş olmadıkları sürece bu problemler mütemadiyen devam ediyor. Yani kronik bir sorun.